Arkadaşlar merhabalar. Gün sonu yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Önce yasal uyarı metniyle başlayalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diyelim. Devamını okursunuz. Kıymetli dostlar, beğeni ve yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Ayrıca Telegram grubu için katıl üyeliği almanız gerekmektedir diyelim. Kıymetli dostlar, bugün sıfır otuz sekizlik bir mum aldık. Sabah gepli bir açılış. Sonra gün boyu satışla sıfır otuz sekizlik bir mum aldık. Burada sert düşüşten sonraki gelen iki günlük güzel alım maalesef yerini yatay aşağı doğru bir yöne bıraktı. E, saatlik grafiği açtığımız zaman kıymetli dostlar, şu bölgede bir güzel görüntü var. Bu bayrak mıdır? Aslında bayrak olarak da yorumlanabilir. Bakın şöyle, yani şu şekilde bir görüntü var. Yani bir bayrak görüntüsü ama tabii yukarı çalışır mı ona bakacağız. Bunun için dokuz bin sekiz yüz arkadaşlar. dokuz bin sekiz yüz on beş hatta. dokuz bin sekiz yüz on beş bandı, dokuz bin sekiz yüz yirmi bandı bizim için önemli. Yani bu bölgenin üstüne atıp tutunma bekleyeceğiz ki yukarı yönlü hareketin güçlü bir şekilde devam için. E, aşağıda ise dokuz bin beş yüz elli var. Yani işin aslı burada bizi e, teknik olarak yüzde iki buçuk üç gibi bir banda sıkıştırmış durumdalar. E, aşağıda, yukarıda, burada hareketler kısıtlı. Ne aşağı ne yukarı. Yüzde iki buçukluk bir bandın içine sıkışmış durumdayız. Teknik anlamda yukarı gidiyoruz diyebilmek için, en azından bu yapının yukarı kırılabilmesi için dokuz bin sekiz yüz dokuz bin sekiz yüz yirmi gibi bu rakamların üstünde kapanışlar görmemiz gerekiyor. E, kapanışlar görürsek e, yönümüz tekrar yukarı döner ve güçlü bir şekilde devam ederiz. Aksi halde burada bir geri çekilme söz konusu olabilir arkadaşlar. Geri çekilmenin, yani geri çekilme başladı, artık yönümüz yukarı değil de tekrar aşağı döndü diyebilmek için kesinlikle dokuz bin beş yüz elliye çok dikkat edelim. Bu rakamın kırılmasıyla aşağı doğru baskı gelebilir arkadaşlar. dokuz bin beş yüz elli. Bizim e, burada yukarı yönlü hareketimiz bitti. Artık aşağı dönüyoruz diyebilmek için dokuz bin beş yüz ellinin kırılması gerekiyor. Kırılırsa bir aşağı gelebiliriz. Şuna e, hiçbir zaman unutmayın. Yani ben e, şu düşüşten sonra özellikle şu tepkide uyardım arkadaşlar. Bu tepkiler bize mutlaka şunu yaptırmak zorunda. Yani bunu burada mı yapar, biraz daha mı yukarıda yapar, onu sadece bilemeyiz. Ama şu yapıyı görmek zorundayız. Belki şunu göreceğiz. Burada önemli olan şu. Yani burada geri çekilmeden korkmuyoruz. Onu söyleyeyim. Hatta yapının tamamlanması için geri çekilmenin olması gerekiyor. Bunu kesinlikle belirteyim. Yani şu yapının yukarı yönlü bir harekete evrilebilmesi için geri çekilme olmak zorunda arkadaşlar. Geri çekilme olduktan sonra şu hareketi bekliyoruz. Bu hareket güzel bir al yapısıdır ve yukarı dönüş sinyalidir. Aksi halde nedir bu? Bu düşüş sinyali de olabilir. Yani şimdi şöyle bir dibimiz var. Sonra bir tepkimiz var. Ama bu tepki e, devam edemezse ne olur? İşte burada sıkıntı yaşarız. İşte şöyle bir tepki ne olur? Şu şekilde bizi aşağı doğru verebilirler mi? Verebilirler. Bu ne demektir? Bu yukarı yönlü hareketin bittiği, tam tersi aşağı doğru tekrar hareketin güçlü bir şekilde devam etme potansiyeli olduğunun göstergesidir kıymetli dostlar. Onun için e, biz şu gelsin problem değil, geri çekilsin ama işte dokuz bin dört yüz, dokuz bin dört yüzün hemen biraz altında şu hareketi beklersek bizim için gayet güzel bir dönüş sinyali olmuş olur. Endeksle ilgili durumumuz bu. Henüz net döndük, gidiyoruz, uçuyoruz, kaçıyoruz, bu tür şeyler yok. <clears throat> Onu söylemiş olalım. Hala sıkıntımız devam ediyor maalesef. Endeksle ilgili durum bu arkadaşlar. Şimdi sormuş olduğunuz e, hisselere bakacağım. Yani yukarıda dokuz bin sekiz yüz yirmi, dokuz bin sekiz yüz yirmi, aşağıda ise dokuz bin beş yüz elli arkadaşlar. Bu ikisinin arasında artık ne tarafa kırarlarsa o tarafa yön gelmiş olur diyebiliriz. Şimdi Süleyman Süleyman Drenaj Mehdi Gezer öylesine biri. Teşekkür ederiz. Aselsan demiş. Ali Bey Aselsan'ı sormuş. Son dönemin flash kağıtlarından Aselsan. Şimdi günlükte arkadaşlar Aselsan'da bir yorulma başladı. Bunu söyleyelim. Şuradakine benzer bir yapı oluşturmaya çalışıyorlar. Ee, burada yüz yirmi dört bandına dikkat edin. Bakın Aselsan'da. Yani aşağısı için geri dönüyoruz diyebilmek için yüz sekizin kırılması lazım. Önce onu söyleyeyim. yüz sekiz aşağı doğru kırılırsa bir geri gelme olabilir. Aksi halde nedir durum? Aksi halde yüz yirmi dördü takip edeceğiz. yüz yirmi dört kırılırsa yüz kırka kadar yukarıda marjımız var. Bunu unutmayın. yüz kırk arkadaşlar. yüz yirmi dördün üstünde kapanışlar bize yüz kırk yolunu açar. Tamam, durum bu. Hakan Ay teşekkür ederiz. Erman Talip ne demiş? Şu e, şey denen, Seyfettin denen kişi yazdıklarımı okusun. Habire borsamız çökmesini arzu eden haşire gibi davranıyor. E, ona sadece şu basit fiyatlama mantığını eleştireyim diyeyim. Simit fiyatı on beş T L ve artık simitin tekrar on T L'ye düşmesi mümkün değilse onun da yedi bin yedi yüz beklentisi rüyalarında olur.
Ee, Erman Bey, borsa öyle fiyatlanmaz ama onu söyleyeyim. Yani sizin söylediğiniz gibi e, geri gelme olabilir. O, o konuda maalesef teknik buna müsait. Temel anlamda da e, müsait. Ha şunu dersiniz, borsa o zaman çok ucuz olur, ona katılıyorum. Bak ona katılıyorum ama gelmez demek biraz iddialı bir cümle, gelebilir. Yani teknik olarak borsada her şey mümkündür. Yani Dow öyle diyor. Borsada hiç sürpriz yoktur, her şey mümkündür diyor. Biz de o e, yüz sene önce söylediği bu söz hala geçerli bir söz. Borsada kendiniz de görüyorsunuz. Kimse on bir bin üç yüzlerden sekiz bin beş yüzleri kimse düşünmezdi ama geldi. Şimdi bir tepe, tepe yapmaya çalıştık. Yeni tepe yapamadık. Bakın günlükte şöyle bir sıkıntımız var. Bunu izah etmiş olalım arkadaşlar. Bakın. Haftalığı açayım bakın. Neden gelme ihtimali olduğunu söyleyeyim. Biz tamamen Dow'a göre hareket ediyoruz değil mi? Bakın dip yaptık, tepe yaptık. Şu tepe, bak dip tepe. Dip, bak şura dip, tepe. Şu tepeyi geçemediğimiz zaman şu mümkün kılınır. Bakın şurayı kırabilir. Kırarsa yedi bin yedi yüz mümkün. Hatta yedi bin iki yüz mümkün. Bunu söyleyeyim bakın. Benim analiz yedi bin yedi yüz bile değil. Yani e, benim korkum şu. sekiz bin beş yüzün kırılması bize çok aşağılarda marj açar arkadaşlar. yedi bin yedi yüz değil. yedi bin iki yüz bir sonraki güçlü direnç hattımız. Şuralar tamam güçlü. Ama bir de tutar şunu yaparlarsa bak şurada, yani ben bunu özel yayında anlattım ama e, burada da anlatmış olayım. Bakın burada bir fincan kulp var. Bir de size dolar bazlı bir şey göstereceğim. Bakın bir fincan kulp var. Yani bunun kırılması ne demek biliyor musunuz? Hedefine bir de gitmesi demek, teknik olarak kimse böyle bir şey istemez ama bu mümkün arkadaşlar. altı binler. Bu teknik olarak mümkün şu anda. Onun için çok iddialı olmamak lazım. Bakın dolar bazlı açıyorum. Dolar bazlı haftalık grafik burada Tobo kırdı. Bakın T L'de kırmadı dolu arkadaşlar. Dolar bazlı da madem arkadaşımız şey yaptı açayım. Bakın dolar bazlı kırdı. Bakın burası kırıldı arkadaşlar. Şu Tobo kırıldı bakın. Şey obo. Şu an için bu obo kırıldı. Yani bunun çalışmasını hiç arzu etmeyiz. Bu onay mıdır? Onu bilmiyoruz. Yani o yüzden bir sıkıntıdayız. Yani yoksa e, kara kaşına kara gözüne değil. Bakın kaç dolar gösteriyor? yüz kırk, yüz, yüz kırk, yüz elli dolar seviyesi. Bu mümkün arkadaşlar. Mümkün. Ne demektir bu? yüz kırk dolar seviyesi Bakın şu andaki mevcut halinden yüzde otuz beş, yüzde kırk bu haftalık grafik arkadaşlar çok tehlikeli. Çok tehlikeli bir grafik. İnşallah böyle bir şey olmaz. Umudumuz bu değildir. Beklediğimiz bu değildir ama borsada bu kural var. Hiçbir şey e, Erman Bey e, garanti değildir. Hiç umulmadık fiyatlamalar gelebilir. Ha bu kriz fiyatlamasıdır artık. Ee, ekonomik anlamdaki kriz fiyatlaması ya da savaş, deprem gibi durumlarda gelir ancak. Ama bu grafik şu anda ciddi anlamda bizim için sıkıntı. Yani bir şekilde bizim tekrar dönüp on bir bin iki yüzü geçersek bu grafik çöp. on bir bin iki yüzü geçmediğimiz sürece bu grafik maalesef çalışma potansiyeli var. Bunu da söylemiş olayım. Devamını okumuyorum. Hani şorta falan girmiş diye bir uzun yazmış Erman Bey. Kızmış arkadaş anladığım kadarıyla. Ama teknik olarak mümkün maalesef. Mehmet Topal. Yani inşallah öyle bir şey olmaz. Gerçekten toparlaması şu anda bile borsanın şu halde bile nasıl toparlayacağız diye, yani tamam tepkimiz var. Ee, çok hızlı geri çekildik, tepki veremiyoruz bakın fark ettiyseniz. Yani şöyle bahsedeyim. T L bazlı baktığımız zaman bakın T L bazlı bakın çok bakın en tepeden itibaren yüzde on sekizlik bir geri çekilme yaşamışız bakın. Burada şeye bakayım. otuz sekizine gelmişiz bakın. Bakın otuz sekizine gelmişiz. Devamı yok. Şurayı geçene kadar yani olası tepkinin ilki gelmiş. İkincisi altmış bir olması lazım. Eğer tepki devam edecekse bin yüz kırka olması lazım. Fibo'ya göre söylüyorum. Şimdi sert düş-, düştük. Tepki var ya. otuz sekize geldik. altmış bire gelmesi lazım. Şu elli çok önemli değil. Yani bunun içinde bin yüz otuzlar diyor. Yani inşallah. Ama ben hala korkuyorum. sıfır yetmiş sekizi geçene kadar korkmaya devam edin. sıfır yetmiş sekiz dediğimizde rakam olarak söyleyeyim. Arkadaşlar on bin dört yüz, on bin beş yüz. Tamam. on bin beş yüzü geçene kadar korkun. Ben sadece bunu söyleyeyim size. Şişe. Şimdi arkadaşlar şişe bana göre bu bölgeler sıkıntılı bölgeler. Şişe alıp taşımak isteyen arkadaşlar kesinlikle buralarda uğraşmasınlar. kırk beşi geçene kadar şişede benim beklentim yok Ali Bey. kırk beş siz sürekli soruyorsunuz, her seferinde kırk beş diyoruz. kırk beşi geçmesi lazım. Yoksa bu şişe zor toparlar. Hatta Bakın çok tehlikeli bir yerde görüyorsunuz değil mi? Bakın burası iki bin yirmi iki Kasım'dan beri devam eden son dip arkadaşlar. Fiyat bakın sekiz yüz gündür iki yani sekiz yüz dokuz gün neredeyse iki buçuk yıldır arkadaşlar fiyat olarak iki buçuk yıl önceki fiyatında şişe şu anda. Yani iki buçuk yılda ne, ne enflasyonlar <laughs> gördük ne şey gördük ama şişenin fiyatı buralarda maalesef. İki buçuk yıl önceki fiyat. Onun için e, şişe şu anda daha da gidebilir mi? Gidebilir. Yani ben bu kağıtta alım yapmam söyleyeyim. Nerede yaparım? Şu kırk beşi geçene kadar. Şurada mesela ısrarla arkadaşlar uzak durun dediğimizde mal alıp taşıyan arkadaşlar vardı. Ciddi anlamda e, zarar yazdılar burada. Şişe için kırk beş, kırk beşi geçmediği sürece benim için e, alınma taraftarı değilim. Bunu söyleyeyim net bir şekilde. Gürcan Bey Vakıf Finans denmiş arkadaşlar. Necdet Bey Vakıf Finans demiş. Bakın Vakıf Finans'ın grafiği güzel. Bakın. Bu grafik güzel. Yönünü yukarı çevirmiş. Şişe aşağıda hala. Şişe bunu yapmadı. Şu anda bu Vakıf Finans güzel. Ama iki kırkların üstüne tutunması gerekir. Eğer olur da bu bölgede tutunursa teknik olarak kıymetli dostlar üç elliler hedef diyebiliriz. Yani güzel bir fincan kulp diyebiliriz. Bakın şurası yapıldı. Şimdi bu kulpu yapacak. Bir geri çekildi ama hızlı mı gelir yavaş mı gelir bilemiyorum. Yani üç ellilere kadar bir potansiyel var ama iki kırkların üstüne yerleşmek kaydıyla. iki kırkları geçene kadar burası da sıkıntı. Mümin Bey, Teoman Bey, Bülent Yazıcı. Bakın Türk Hava Yolları, bakın Türk Hava Yolları grafik güçlü. Yön yukarı. Burada üç yüz otuz iki otuz üç bu bandın üstünde tutunursa burada da yukarı yönlü güçlü bir hareket gelebilir. Ama Tüpraş öyle değil. Şimdi arkadaşımız Tüpraş'ta sormuş. Tüpraş öyle değil. Tüpraş'ta en azından arkadaşlar şu düşen maviyi kırması lazım. Bu da rakam olarak yüz elli yüz elli beş. Tamam mı? yüz ellilerin üstüne bir atması lazım. yüz elli bölgesini bir geçmesi lazım Tüpraş'ın. Selman Bey teşekkür ederiz. Semih Bey teşekkür ederiz. on on beş dakika video e, Semih Bey az sorulursa, çok sorulursa maalesef. T, N, Z, T N Z B T P mi? Tobu var diyebilir miyiz? Yemeyiz. Burada bir tobo yok.
Ama burada bir W görüntüsü var. Bunun içinde kırkın üstüne yerleşmesi lazım. Şurada bir W'su var. Bakın. Şurayı bir W olarak kabul edebiliriz şu şekilde. Yani bizim sevdiğimiz yapılardan. Ama kırkı geçmesi lazım. Tamam mı? kırkı geçmezse ee, bir şey diyemeyiz. kırk ve kırk dört. Tamam Cihan Bey. Kudret Bey, Uğur Irmak, Ülke Hanım, Veysel Karani, Habib Bey merhaba. Habib Bey demiş ki kuyrukta Ramazan pidesi bekler gibi sizi bekliyoruz demiş. B Y D. B Y D nedir? B Y D yani şunu mu soruyorsunuz bilmiyorum ki B Y D derken Gold Corpoint, bir dakika, B Y D Grup Servis, şunu mu diyorsunuz Company? Yani yapı güzel. B Y D sorduğunuz buysa. Buysa güzel arkadaşlar. Burada eğer burası çalışırsa tam kodunu yazın. Eğer sorduğunuz buysa. Burada dört yüz altmış dört hedefi var. Sorduğunuz buysa tamam mı? Habib Bey. B Y D yazmışsınız ama. Bari Zengi demiş ki bu BIST hiç ümit vermiyor. Varlık fonu da kurtaramaz. Temkin olmak da önemli. Para güvenli yer arar. Evet, yani varlık fonu e, dokuz binin altı yok dedi şimdilik. Bakın o önemli. Yani şimdi bir an önce bir analiz yaptık. O analizi yani yedi binlerin altı, işte sekiz binlerin altını, dokuz binin altını bile varlık fonu vermedi. Ne kadar burayı savunabilir bilemiyorum. Bunu söyleyeyim. Ne kadar savunur bilemiyorum ama e, dokuz binin altına vermemesi önemli. Onu söyleyeyim. Hacı Hüseyin Bey, Serkan Bey, Ahmet Çimbaş, Taşkın Bey, teşekkür ederiz. Mia Tek denmiş arkadaşlar. Mia'ya bakalım. Mia. Bakalım Mia Teknoloji. Arkadaşlar Mia son dönemde bakın güzel bir atak yaptı. Hatta son düşüşte hızlı en hızlı toparlayan kağıtlardan bir tanesi. Benim açımdan kırk sekiz elli kırk dokuz bölgesi şuraya geldi. Bakalım. Yani bu bölgenin üstünde bir tutunma olursa burada yukarı yönlü bir hareket başlatabilir altmış yedi altmış sekizlere kadar. Neden?
Birincisi şöyle bir güzellik var bu kağıtta. Düşen hat kırılmış bir. İkincisi bakın şu dipler var ya, bizim son dibimiz şu bölge. Buranın altından bir destek almış bakın. Şu bölgeden hafif bu bölgeden bir destek almış. Bu önemli. Üçüncüsü ise şu yatay banda gelmiş. Şimdi buranın üstüne atmasını bekleyeceğiz. Yani kırk dokuzun üstü güvenli alana geçmiş olur. Peki böyle bir hareket gelirse ne kadarlık bir tepki gelir? Onu da söylemiş olayım. Yani kırk dokuzun üstünde altmış altı bölgesi hedef olur. kırk dokuz üstü altmış altı. Bir dönüş e, belirtisi var M I A'da çok uzun süreden sonra ilk defa. Gani Bey teşekkür ederiz. Bakın Enka sorulmuş. Enka'nın grafiği çok güçlüydü arkadaşlar. Güçlü bir grafik vardı. Yapı hedefine gelmiş sayarım artık bunu çünkü bizim burada yapı hedefi arkadaşlar bugün güzel tepki almış. yüzde on dokuzmuş, on sekizden dönmüş. Tamam, burası artık bitti bizim için. Şimdi şuna dikkat edeceğiz artık. Şu hat var ya elli dokuz. Yani bir elli dokuzun altına sarkmazsa burada yetmiş beşler hedef olur. Onu söyleyeyim. Yani bu geri çekilme şu banda kadar olabilir. Sıkıntı değil. Buradan şu gelebilir. Yani geri çekilmede elli dokuzun altına vermezlerse e, olumlu diyebiliriz. Arkadaşlar Tekfen müthiş bir çıkış yaptı biliyorsunuz. <clears throat> Bizim kendi özel gruptaki arkadaşlara şurada seksenlerde vermiştik. Ee, kanal bu verdiğimiz hedef yüz altı ve yüz yirmi beşti. Burayı da katladı. Şimdiki hedefi yüz altmış. Teknik olarak kanal katlama hedefi yüz altmış arkadaşlar. Haberiniz olsun. Makina takım denmiş. Makina takımda arkadaşlar bak bu grafik güçlü bir grafik. Normalde on üç seksen hedefi var. Ama bugün taban olmuş. Yani yapı güzel olmakla beraber e, götürememişler. Öyle görünüyor. E, taban olduğu için dikkatli olun. sekizin altında problem yaşatır. Şuraya kadar problem yok bence. Geri çekilmelerde arkadaşlar sekiz otuza kadar sat vermez. Ama sekiz otuzun altına sarkarsa burası günlükte biraz sıkıntı yaratır. N T Gaz. Arkadaşlar N T Gaz'da güçlü bir yapı var ama bu işin bir de aması var. Çok fazla yatay direnci var bu kağıtın. Şimdi sekizin üstüne atarsa sekiz bölgesinin üstünde arkadaşlar yukarı güçlü bir hareket gelebilir. sekiz, tamam mı? Dikkat edeceğimiz rakam sekiz. sekizin üstüne yerleşmesi lazım. Forte Forte'de arkadaşlar e, şurada ufak bir yapı vardı. Hatta Tobo benzeri bir görüntü vardı. Bakın şu çizmiş olayım şöyle. Burası yukarı doğru kırdı. Bakalım ne kadar bir hareket gelecek. Şöyle diyelim. Yani eğer isterlerse, ha, bu daha gerçi hedefine gelmiş. Şu pinle hedefine gelmiş arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, altmış yedinin üstüne tutunursa güzel. altmış yedi. B R L S M denmiş. Olumsuz. on sekiz on dokuz bandını geçmesi lazım. Çimsa olumlu bakın. Çimsa son tepenin üstünde arkadaşlar. Burada ellinin üstünde kaldığı sürece bence sıkıntı yok. ellinin üstü olumlu, haberiniz olsun. M I A'ya baktık. Doğaç bakın dönüş e, potansiyeli olan kağıtlardan bir tanesi. iki yüz otuz beşin üstünde tutunursa bu kağıtta döndü diyebiliriz. üç yüze kadar bir potansiyel verir. iki yüz otuz beşin üstünde. Eczacıbaşı ilaç denmiş. Eczacıbaşı ilaç. Yok arkadaşlar. Burada bir ellinin üstüne atması lazım. Tamam. Yani önce kırk yedi sonra elli bandını geçmesi lazım. Şu an için olumlu değil hala. Gıpta. Bakın Gıpta'nın grafiği de güçlü. Burada Gıpta'da elli dört elli beş bandının üstü olumlu. altmış üç ve seksen üç hedefleri var diyebiliriz. Indes. Indes'te artık şurayı takip edeceğiz. Burayı geçmediği sürece uzak duracağız. sekiz altmış. Kağıt daha yedilerde. sekiz altmışı geçmezse bu kağıt sıkıntı. Kocaer, Kocaer arkadaşlar. Kocaer de aynı şekilde. Düşüş trendinde hala kağıt. Bakın çok güzel nizami düşüyor bu kağıt arkadaşlar. Bak tepki var. Şu gelebilir. Hala düşüş trendinde döndük diyebilmek için on beş seksen. Burayı geçmesi lazım. on beş seksenin altından negatif. Marlber olumsuz maalesef. Yani saatlikte on dördün üstüne atarsa belki bir tepki verebilir. Reader. Arkadaşlar bunlar çöp tahtalar ya. Ne diyeyim şimdi? Reader al mı diyeyim? Yok. Ne olursa olsun uzak durun bu kağıttan. Ee, Tamer Bey demiş ki hafta sonu, ay sonu, vade sonu barın tatil satış gelmesi bekleniyordu. Pala bu satanlara dönüşten alım fırsatı verecek mi? Geçmişte fırsat vermemişti.
Fırsat verirse zaten şey yapmayacak diyor. Evet, Tamer Bey güzel bir konuya değinmiş. Yani yarın ben yarın satış bekliyorum, bunu söyleyeyim. Hani bayram öncesi üç dört gün e, riske girmek istemeyen insan yatırımcılar çıkabilir. Ama bayramdan sonra genelde dedi ki bayramdan önceki günler satış, bayramdan sonra da hızlı tepki gelebiliyor. Astor'a bakmıştık. Bakın Pegasus mesela benim güçlü beklediğim, güçlüdür diye e, önerdiğim kağıtlardan bir tanesi. Burada rakam olarak iki yüz elli dört. Bu rakamın üstünde kaldığı sürece teknik anlamda sıkıntı yok. Baskı var mıdır? Var. Onu söyleyeyim. Baskı var. Ama iki yüz elli bölgesinin üstünde, iki yüz elli üç iki yüz elli dördün üstünde bu kağıtta e, sıkıntı yok diyebiliriz. E, şu anda endeksin genelinde ciddi sıkıntı olduğu için Pegasus da bunu ister istemez şey yapıyor. Şimdi Tera'da arkadaşlar normalde sadece şurayı hedef olarak verebiliriz. Bakalım bir dakika. Haftalığına bir önce bakacağım arkadaşlar. Yani çok fena bir tepki vermiş. Devamı gelir mi? Sıkıntılı mı bir bakalım, hedefine gelmiş mi? Gelmişse ki büyük ihtimal gelmiştir, onu söyleyeyim. Bizim açımızdan kağıt hedefinde yeni hedef verme şansımız bu ortamda yok. Yapıya göre yok. Şurası saatlikte olabilir ama bu da sıkıntılı. Biraz daha şöyle geniş açıda olsa çok daha iyi olur. Yani on günde ufak bir yapı. Daha da gidebilir mi? Gidebilir ama bence dikkatli olun. Gentaş. Arkadaşlar Gentaş maşallah. Biz Gentaş'ta neyi bekliyoruz onu söyleyeyim. Hedefimiz gelmiş bizim. Hedefimiz gelmiş. Yeni hedef veremeyiz burada. Elinde olana bir şey diyemeyiz. Orhan Bey iyi silkelediler demiş. Volvo arkadaşlar. Volvo'da güzel bir tepki var. on üç kırkı geçerse burada hareket güçlenebilir. on üç kırk. Güdermak. Yok. Kağıt grafik daha yeni. Burada herhangi bir öneride bulunamayız. Arkadaşlar sormuş olduğunuz hisselere baktık. Şimdi aktaracaklarım bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.